Bu videomuzda sizlerle çamaşırların güzel kokması için doğal yöntemleri ve püf noktaları paylaşacağız. Çamaşırlar, gündelik hayatımızın bir döngüsü haline gelmiş ve sürekli kullanıp temizleme ihtiyacı duyduğumuz eşyalardır. Tabii sık sık yıkanması zamanla eskimesine ve üzerinde koku hapsetme yetisini kaybetme sorunları doğurmaktadır. Özellikle de kış aylarında geç kuruyan çamaşırlarımız kuruduğunda üzerinde rahatsız edici ağır bir koku bırakmaktadır. Hem havadaki nemi hem de ıslak çamaşırla fazla duran deterjan kokusu ortaya kötü kokular çıkarmaktadır. Peki bu gibi durumlarda çamaşırınızın kötü kokulardan önlemek ve güzel kokması için hangi doğal yöntemler uygulanmalıdır? Çamaşırlarınızı yıkarken bildiğiniz bir takım teknik bilgileri uyguladığınızda çamaşırlarınız daha uzun ömürlü ve çok daha güzel kokacaktır. Çamaşırların güzel kokması için doğal yöntemleri sizler için derledik. Üç aşamadan oluşan çamaşırların güzel kokması için doğru yıkama, çamaşırların güzel kokması için doğal yöntemler ve çamaşırların güzel kokması için doğru kurutma işlemlerini gelin hep beraber inceleyelim. Aslında çamaşırların güzel kokması için en önemli aşamalardan biri şüphesiz ki doğru yıkamaktan geçmektir. Doğru yıkanmayan çamaşır ne güzel kokar ne de hijyeninden emin olabiliriz. İşte tam da bu yüzden ilk olarak çamaşırların güzel kokması için doğru yıkamayı öğrenmeniz gerekmektedir. En çok yapılan hatalardan biri olan makineyi kapasitesinden fazla doldurmaktır. Çok fazla kıyafet doldurduğunuz makinenin yıkama kalitesi düşecektir. Temizlenmesine engel olacağı için güzel kokmasına da engel olmuş olacaktır. İyi bir temizlik ve güzel koku için makinenin deterjan gözüne deterjan, yumuşatıcı gözüne de yumuşatıcı koymalısınız. İlk yıkamada deterjan alması gereklidir. Aksi halde koku ve hijyen konusunda eksiklikler olacaktır. Çamaşır yıkarken en çok atlanan detaylardan biri de çamaşır makinesinin temizliğidir. Çamaşırlarınızın iyice temizlenmesi ve güzel kokması için makinenizin temiz olması gerekmektedir. Kireçlenme sorunları kötü koku yapacaktır. Ayrıca deterjan gözünün de kireçlenmemesini önleyip düzenli aralıklarla temizliğini yapmanız önerilmektedir. Çamaşırların güzel kokması için birçok doğal yöntem bulunmaktadır. Bunlardan en bilindik olanı ise şüphesiz ki kokusuyla bizleri kendine büyüleyen lavanta kokusudur. Lavanta yağının keskin kokusunu sıvı çamaşır deterjanını koyduğunuz bölmeye koyup bir miktar da deterjan ekleyiniz. Lavantanın rahatlatıcı özelliğini nevresimlerinizde, pijamalarınızda kullanarak rahat bir uyku çekmenizi sağlayabilirsiniz.
Lavanta kokusunu hoşlanmayanlar için nane yağını da aynı işlemi yaparak uygulayabilirsiniz. Keskin kokusuyla uzun ömürlü olacak ve çok daha hijyenik çamaşırlara sahip olacaksınız. Portakal veya limon yağı da çok tercih edilen kokular arasındadır. Koku zevkinize bağlı olarak tercih ederek uygulayabilirsiniz. Papatya yağı en çok tercih edilen kokulardan olduğu için çamaşırlarınızda oldukça hoş bir koku bırakacaktır. Çocuklarınız, bebekleriniz ve hassas kıyafetleriniz için de okaliptüs yağını önermekteyiz. Bu yağın nefes açıcı özelliği olduğu için rahat nefes almanızı sağlayacaktır.